Arkadaşlar bugün en sevdiğim YouTuber ile maç atıyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Cem abiyle maç atacağız. Cem Midilli tanıyanlarınız vardır illa. Arkadaşlar duelli modunda oynayacağız. Best of 3 şeklinde. Bakalım nasıl olacak. Bu arada Cem abi de çok severim gerçekten. 2022 yılında beni Clash Royale'e başlatan oyuncudur kendisi. Yani tam anlamıyla başlatan değil de geri döndüren oyuncudur. Şöyle bir açabilir miyiz acaba? Evet arkadaşlar. <laughs> Cem abinin şeyine düştük. O hep köşeden atıyordu şeyleri. Ve biraz heyecan yaptım. Adam arkadaşlar biliyor yani, artık ezberlemiş. Şöyle bakalım. Biraz geriden başlayalım, sıkıntı yok. Cem abi iyidir. Onu korur büyük ihtimalle. O yüzden zehir atacağım. Koruyacağını düşünüyordum, evet. Tamam, biraz geriden başlayalım. Cem abi de dediğim gibi çok severim. Kendisi 2022 yılında beni Clash Royale'e başlatan adamdı. Eskiden oynuyordum bunu böyle ortaokuldayken falan. Bayağı da şey yapmıştım yani oyunu. Artık özdeşleşmiştim ama Cem abi oyuna geri döndürdü beni. Çok izliyordum böyle her yemek yerken falan filan. Evet, şöyle şunu atacağım. Bu arada bize zehir pozisyonu verirse zehir atarım direkt. Basarım, hiç acımam. Ama zehire gerek kalmadı. Biz direkt basalım. Biraz bile vursak yeterli bize. Hı, güzel. Biraz vurduk. Hafiften şey yaptık, çevirttik yani. Tam zamanında basmam lazım. Bastık, güzel. Size biraz anlatacağım Cem abiyle olan şeylerimi. Şu zehri basalım arkadaşlar, fişekçiye karşı biliyorsunuz. Fişekçiye ne geldiyse elime basıyorum her zaman. Biraz köşeden mi attı onu? Evet, bir tanesini kaçırdık ama önemli değil. Tamam, güzel. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Yani niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Şöyle birazcık defansa yatalım. Arkadan okçular. Biraz şey yapmam lazım. Evet, onu niye yaptım ben de bilmiyorum. Tamam, şöyle yapalım. Bastım abi şeyi. Mezarlığı. Zehri de basacağım. Tamam, güzel. Yakaladık neredeyse hasarda ama. Daha yine birazcık fark var. Oo, onu unuttuk arkadaşlar ya.
Arkadaşlar neye bastığımı ben de bilmiyorum. Rastgele basıyorum şu an. Saçma bir şekilde rastgele basmaya başladım. Evet, şu an maçı kaybettik maalesef. Abi inanılmaz bir heyecan yaptım. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Normal oynadığımızdan daha kötü oynadık. Olsun olsun, çok güzel. Devam edelim. İlk maçın günahı olmaz. Heyecanlı heyecanlı oynadık zaten. Cem abi de teşekkür ederim. Şöyle bir hemen devam edelim. Çevireceğiz arkadaşlar maçı, hiç merak etmeyin. Çevireceğiz. Şöyle main destemizi bir alalım. Cem abi arkadaşlar 2022 yılında bayağı böyle videolar falan atıyordu sürekli sürekli. Şu anda da atıyor. Şu an fazla Clash Royale izleyemiyorum videosunu. Ama hala atıyor. Shorts videoları daha çok atıyor. Ve güzel videoları var. Onun kanalında gidip izleyebilirsiniz. Şu Kara Prens'i atacağım. İşte 2022 yılında bayağı güzel videolar atıyordu. Ben de sürekli böyle yemek yerken falan onu izliyordum. Bayağı eğleniyordum yani. Sonra dedim ben de indireyim bari, geri döneyim oyuna falan filan. Onun sayesinde oyuna dönmüştüm. Şimdi oh, Cem abiden agresif bir atak. Bayağı agresif bir atak. Güzel hasar da vurdu. Onu çekebilir miyiz? Evet. O ölmezse çok güzel. Tamam. Şimdi bizde sıra, atak sırası. Bakalım nasıl savunacak. Oklarımı falan elimde tutuyorum ama gerek kalmayacak herhalde. Evet, şunu basalım. Vur Anka. Tamam. Kraliyet devi neredeyse orayı almak üzereydi ama birazcık kaçırdı. Olsun. Güzel. Güzel savundu bu arada. Ben kuleyi alırız falan diye düşünüyordum. Şöyle kalp atalım. <laughs> Abi Cem abi gerçekten çok seviyorum ya. Yani ciddi söylüyorum arkadaşlar, bunu video çektiğim için değil. En sevdiğim Clash Royale içerik üreticisi yani. Şu an onunla video çektiğimiz için de çok mutluyum. Şöyle tekrardan atağa kalkalım. Biliyorsunuz büyük büyüm de olmadığı için orayı mecburen saldırarak alabiliriz. Başka çaremiz de yok. Bir şekilde de tutamayız yani. Şöyle arkadan iskeletleri atacağım çünkü oraya atacak artık şeyi. Oo, atmadı. Mezarlığı şimdi attı. Biraz fevri oldu sanki. Fevri lafını da ondan öğrendim arkadaşlar. Ağzıma dolanıp durdu sürekli onun dediği için. Oo, bayağı vurdu. Bayağı vurdu. Bu kadar beklemiyordum ama evet, şunu atalım iskeletleri. Geri dönüşü çok sağlam olacak abi ama. Dikkat et. Bakalım nasıl savunacak. Yarasaları atar mı? Atmadı. Biz bu arada soldan da saldırmamız lazım. Çünkü orayı bir şekilde o tekrardan alabilir. Ben o yüzden şimdiden soldan da saldırıyorum.
İyi oyundu dedi. Biz de iyi oyundu diyelim. Şöyle kalp atalım. <laughs> Abi ya. Bu maçta da sanki o biraz heyecanlandı. Evet, güzel maç gidiyor şu an. Bayağı. Hatta çevirebilir şu an. Ben hiç bırakmayayım. Aynen aynen. Her an çevirebilir. Dikkat etmem lazım. Şunu atalım. Evrimli iskeletleri atalım. Vallahi arkadaşlar hiç belli olmaz böyle şeyler. Direkt çevirir mevirir. Sonra arkadaşlar havadan maç vermiş oluruz. Neyse sol sağ kuleye alsın. Tamam, çok güzel maç oldu vallahi. Ellerine sağlık. Basamıyorum şu an. İyi oyunduya. Abi şu an basamıyorum hiçbir yere. Neyse. Şimdi ben bu maçın 3 maça kalacağını pek düşünmüyordum ama arkadaşlar mecburen bu bizim lanet kartı olan desteği almak zorundayım. Hiç sevmememe rağmen. Şöyle kalp atalım. Bu arada Cem abinin Hakuna Matata klanına o işte oyuna ilk başladığım zamanlar girmek istiyordum sürekli böyle. Hep dolu oluyordu. O zamanlar da Cem abi aşırı izleniyordu. Sonra bir ara YouTube'u bıraktıktan sonra biraz izlenmeleri düştü ama tekrar geri dönmüştü sonra. O zamanlar bayağı izleniyordu ve klanı hep full çekiyordu. Bayağı istiyordum yani onun klanına gelmeyi ama bir türlü nasip olmamıştı. Şimdi video çekerken oldu. Şunu atalım. Şunu atlasın o. Oo, oraya kadar zıpladı mı? Oh my god. Vay be diyelim. Evet, inanılmaz. Ben bu kadar beklemiyordum. Şunu atacağım. Domuz bincisini atacağım. Domuz bincisine fokus oldu. Of arkadaşlar işimiz çok zor. Maçı nasıl kazanacağız hiçbir fikrim yok. Bir tane bile vuramaz değil mi oraya? Tüh. Tamam, bir yoluna bakacağız artık. Şu ikisini aynı anda almamam lazım aslında ama yapacak bir şey yok. Şöyle küçük prens atalım. Tamam. Özellik basabilirdim aslında ama çok aşırıya kaçardı o. Şöyle havai fişekçi atalım. Maçı kazanacağımdan pek bir ümidim yok ama bakacağız artık. Şunu da atalım. O biraz zıplamasın arkadaşlar da ben şunu biraz ileriden atayım. Normalde o kadar ileriden atmayacaktım ama zıplar mıplar. Uğraştırmasın bizi. Tamam, güzel. <laughs> Cem abi yanlışlıkla <laughs> şey attı sağdan. Şimdi saldırmam lazım. Oraya şey atar. Felaket atar. Felaket galiba onu alamıyordu ya. Ay daha doğrusu deprem onu alamıyordu. Bizim aşırı hızlı bir şekilde deste çevirmemiz lazım. Bu arada hala atak kartı... Ha evet, domuz binicisi almış değil mi? Tamam. Şöyle yapacağım. Hazır şey varken döndürelim tekrar domuz binicisine. Çeviremedi herhalde. Evet, çeviremedi. Tüh. Hasar da öne geçtik ama çok fena gelecek şimdi bize. Şunu atalım. Şunu atalım.
Evet, onun ölmemesi çok iyi oldu, yoksa maçı kaybedecektik direkt. Hatta onu atmama bile gerek yoktu ama hatta durun biraz sakin oynayalım. Evet, onu atacağını biliyordum. Şöyle depreme basacağım. Oo, çok kötü yakaladı bizi ya. Tamam, biz de atalım domuz içisine. Elinde var mı? Şu an yok olması lazım felaket kulesi. Oo. Tüh. Onu yetiştiremedik. Neyse, havai fişekçi atalım. Of, çok fena geliyor. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Çok fena vuracak o. Geri dönülmez bir hale gelmeye başlıyor şu an maç. Çok dikkat etmemiz lazım. Şu prens beni çok fena bozuyor arkadaşlar ya. Tesla'yı mecbur şey atacağım. Yoksa çok hasar yiyeceğiz. Evet. Şimdi nasıl yenebiliriz onu düşünüyorum. Cem abiyi bu saatten sonra birazcık zorlaştı ama. Tesla çevireceğim. Başka çarem yok. Onun da iki atak kartı birden var bu arada. Bayağı zorlanıyorum bu yüzden. Şunu atacağım. Deprem çevirebiliriz. İyi olur. Yetişir mi Tesla? Yetişti. Tamam. Yalnız şimdi tekrardan şey atacak. Ona dikkat etmemiz lazım. Domuz binicisi atacak. Tamam. Arkadan fişekçi çevirmeye devam ediyorum.
What up, future king over here?
Hasarda öne geçmişiz. Güzel. Şu an depremleri çıkartmaya başladım. Çünkü hasar yemememiz lazım. Oo, nasıl atladı ya? Şaka gibi. Vay be. Yani bir şey bizi bitirdi. Güzel oldu. Ellerine sağlık. Çok güzel oynadı. Vallahi arkadaşlar o şeyin sarı prensin neydi onun adı ya? Buraya kadar atlayacağını bilmiyordum. Ellerine sağlık abi. Teşekkür ederim. Evet, şöyle kalbimizi de atalım. İyi oyundu. Bayağı heyecanlandım yani baştayken. Ellerine sağlık. Şöyle de yazalım. Ellerine sağlık abi. Evet. Cem abinin kanalına da <laughs> Cem abinin kanalına da aşağıdan ulaşabilirsiniz. <laughs> Güzel oynadı bu arada. Evet. Teşekkür ederim tekrardan videoya geldiğin için abi. Seni seviyorum. Ben de memnun oldum.
Evet. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bye bye.